Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Ben Yakup Kabaca. Bu videoda sizlere Stihl MS250 motor testleri kutu açılımını yapacağız ve kısaca teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Cihazı ilk açmaya geldiğimizde kutuyu bu şekilde kutu içeriği var. Kutunun içerisinde ilk bizi karşılayanlardan bir tanesi Stihl ürün kataloğu broşür. Bu şekilde modellere, fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Tabii ki fiyatlar güncelleniyor sürekli. Bunların da bilincinde olun. 2021 kataloğu mevcut. Tüm modelleri de içerisinde kenara koyuyorum. Buji anahtarı ve ayar tornavidası çıkmakta içerisinde. Cihaz burada. Kutunun içerisinden kullanım kitapçığı çıkıyor. Stihl MS 210, 230, 250 modellerine ait. Zaten 3 model aynı, sadece silindir hacmi değişiyor. Bu şekilde görselleri var. Muhakkak okumayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da kenara koydum. Burada yetkili servisler listesi var. Bu şekilde bölge bölge isim olarak görünüyor. Buradan teknik servislere ulaşabilirsiniz kolayca. Yetkili servislere daha doğrusu. Cihazımız bu şekilde ve içerisinden garanti belgesi çıkıyor. Şu garanti belgesi şu an artık pek kullanılmıyor. Fatura baz alınıyor. Bunu bilin. Yani şunu doldurtmanıza bile gerek yok. Artık fatura üzerinden garantilik işlemler yapılıyor. Kutu içerisinden çıkanlar bu kadar. Kutu içerisinden hariç gelen ürünler ise pala kılıfı, zinciri ve palası, bunlar ayrı geliyor. Ayrı bir kutuda. Makine 45.4 cm piston hacmine sahip, 4.6 kilo, 3.1 beygirde motor gücü var. Hava filtresini açacağım şimdi. Hava filtresini açmak için şu gaz koluna basıp hicikliğe yapıyorsunuz. Hava filtre kapak mandalını açtığınız zaman bu şekilde açılıyor. Hava filtresi burada. Sık sık temizlemeniz gerekiyor. Şu şekilde el yardımıyla bunu sökebilirsiniz. İçten hava vurabilir ya da fırça ile temizleyebilirsiniz. Şurada sıcak soğuk plakası var. Bunu bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Bujiyi sökerken falan sökmeniz gerekiyor bunu. Çünkü anahtar girmiyor. Bu şekilde de takabiliyorsunuz. Fakat bu Türkiye şartlarına uygun bir durum değil. Buradan çünkü sıcak hava gelecek. Motor daha çabuk hararet yapmasına sebep olacak. Bunu söken arkadaşlar var. Bunu sökmeyin. Çünkü makineyle aşağı yukarı yaklaşık 10 depo peş peşe atabiliyorsanız bu 5 depoya düşebilir, 6 depoya düşebilir ve hatta motorun piston çizmesine kadar gider. Şunu es geçmeyin. Bu ise burada buji anahtarıyla söküyorsunuz bu şekilde.
Bunu tekrar geri takıyorum. Şu tırnakları pek fazla zorlamayın. Kırılabiliyor açarken. Taktık. Karbüratörü şuradan görünüyor. Düz bir karbüratöre sahip, benzin pompası falan bu cihazda yok. Daha sonra üst kapağını kapatalım. Zaten bilinen bir model. Sadece hani biz kendi tarafımızdan bir video çekilsin istedik. Böyle bir video çekiyoruz açıkçası. Benzin ve yağ depo kapakları mandallı. Stihl'in zaten hepsinde şu an artık bu mevcut. Bu şekilde açılıyorlar. Yağlı benzin deposu. Burası da zincir için yağ. Bu benzin bittiği zaman zincir yağı da aynı şekilde eşit bir zamanda biter. Bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum bunu. Bu şekilde kapattık. Zincir freni ve yan kapağa geleceğiz. 3.25'e 7 zincir dişisi. İlk ürünü aldığınız zaman sabit zincir dişisi çıkıyor üzerinden. Bunu işte bittikten sonra, aşındıktan sonra, bu çünkü kullanıldıkça aşınan bir parça. Bunu çok basit değiştirebiliyorsunuz. Hatta temizlik yaparken falan şöyle de göstereyim size. Sadece açarken sekmanı fırlatmayın yeter. Zincir dişli pulu. Hop, kaçtı. Zincir dişisi bu şekilde çıkıyor. Şurada bir kertiği var. Yağ dişisinin teli geliyor. Burada rulmanı var. Bunu yağlamanız gerekiyor sık sık. Arıza yapmaması için, yani aşınmaması için. Balata burada görüyorsunuz. Bu zincir dişini rimli hale çevirebiliyorsunuz daha sonradan. Daha seri hale getirmek için işte 8 dişli olanından takabilirsiniz. Şu pulu alayım geleyim ben hemen. Buradaki takma işlemindeki şurada tel var. Bakın bu dönüyor zaten. Şuradaki çizgiyi denk getirdiğinizde bu zaten üzerine oturuyor. Sesi de geldi zaten. Bu kadar basit. Zincir dişisini değiştirebiliyorsunuz. Stıhl markasının ya da belli başlı markaların balatasının içeride olmasının avantajları bunlar. Yoksa diğer işlemleri herkes yapamıyor. Servise götürmek zorunda kalıyor. Zincir germesi bu şekilde çalışıyor. Mahmuz üzerinde zaten takılı metal. Zincir germe işlemi.
Makinenin gelelim orijinallik durumuna. Bu makineler Çin'de üretiliyor arkadaşlar. Bunlar yaklaşık bir 10 sene aşkındır zaten Çin'deki fabrikalarında ürettiriyor Stihl. Alman üretimi maalesef artık ulaşmanız zor. Uzun zamandır Çin üretimi, sebebi ise maliyetlerden kaynaklı olarak hani işçilik maliyetleri, atıyorum Türkiye şartlarıyla Çin'i kıyaslarsak aşağı yukarı 5 katı işçilik maliyeti farkları var. Bu da 5 katı aynı paraya bir üretim gücü demek. Bundan ötürü birçok firma zaten artık Çin'de üretiyor biliyorsunuz. Bu taklit bir ürün değil. Burada zaten Sadal ithalatçı firmanın etiketi var. Birebir taklitlerini yapıyorlar. Stihl ürünleri şöyle anlatayım size. Seyyarların elinde, ondan sonra internette harici sitelerde satılmaz. Bu yasaktır zaten. Stihl ürününü internetten almak istiyorsanız Sadal'ın S-Line sitesinden alabiliyorsunuz. O da zaten bir bayi aracılığıyla zaten size teslim ediliyor tekrardan. Bunu da bilin. Yani internette sanal mağazalarda ulaşmanız zor. Varsa da zaten kazıklanma şansınız çok yüksek. Bunu da bilin. Gelelim zincir montajına. 3.25 34 diş zincir kullanıyor. Zincir ayak ölçüsü 1.6 ayak. Şuradaki zincirin geçtiği kısmın aranın ayak ölçüsü, kalınlık ölçüsü. Zinciri bu şekilde takabilirsiniz. Ben şimdi yazı düzgün olsun diye takacağım. Şunları bir kenara alalım. Şimdi zincirin tersi düzü var. Bunu şöyle taktığım zaman ya da bu şekilde takarsam bu ters olacak. Artık gerçi motora takarken fark ediyor bu ama hani şöyle düz olsun diye ben düz göstereceğim. Üzerine giydiriyorsunuz kılavuzun. Ters düz olduğunu anlayabilmeniz için şuradaki alt ayaklarda altı rakamları var görüyorsunuz. Bunları gördüğünüz zaman doğru takıyorsunuz demektir üstten baktığınızda. Ama bunu elime götürüyorken şöyle çevirsem bu zincir ters olur. Şöyle getirdik. Kılavuz kapağı.
Şimdi zincirin gerginliği konusunda sıkıntımız yok. Sadece biraz zincir takıyorken ileri doğru buradaki kapağı oturtamadım bakın. Şu şekilde bastığınız zaman oturuyor. Çekinmeyin, kırılacak bir malzeme değil. Bu şekilde montajını yaptık. Gayet güzel, başarılı bir ürün. Bunu yarı profesyonel, tam profesyonel kullanıcılar da kullanıyor zaten. Bizim bu bölgede orman kesimcilerin sıklıkla kullandığı modellerden bir tanesi. Onu da söylemeden es geçmeyelim. Farklı eklemek istediğim şeylerden bir tanesi de orijinal yağlarını kullanmaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Piyasada satılan yağlar bu makinenin ömrünü kısaltacak ve ekstradan kapak hesabı, yağ karışımı söyleyen kişilerden uzak durun. Biz yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz ama mümkün olmuyor. Seneler geçti, halen de kapak hesabı yapıyorlar. Kapakla sıvı ölçülmez. Hani bu cihazın kendi orijinal yağını 1 litre 20 cc yağ karıştırırsınız. Sıcak havalarda biraz daha yağ karışımı oranını çoğaltırsınız. Bu size avantaj sağlasın diye. Hani piyasadan alınan yağlarla bu makinelerde kullanmayın yağları. Sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Es geçmeden şunu da izah edeyim. Bizden ürün aldığınız zaman stıhl yeleğiyle birlikte veriyoruz. Kabaca tarım logolu, baskılı, nakışlı. Şöyle göstereyim. Stıhl arkasında stıhl yazıyor. Önünde de bu Sadal'ın ürünüdür. İşte üretimi yaptıran ya da bayisi isim yazmak isterse bu şekilde yazıp gönderiyorlar. Biz kendi sattığımız ürünlerde her stıhl ürün alan arkadaşa bir tane yelek vereceğiz. Bunu bilin. Bu yelek muhabbetini her bayi vermeyebilir. Bu kampanyaya katılan arkadaşlar dahilinde olan bir şey. O yüzden bu şu an benim için bana has olan bir durum. Ya da başka arkadaşlar da veriyorsa bilmiyorum artık. Bizden ürün alan arkadaşlara bir yelek vermiş olacağız. Hediyemiz olacak. Umarım dediğim gibi videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.